Aşağıda bazı durumlar verilmiştir. Bu durumların hangilerinde statik sürtünme kuvveti etki etmez? Bir cisim eğik düzlem üzerinde hareketsiz duruyor. Eğer hareketsiz duruyorsa biz buna bir kuvvet uygulamışız demektir. Bu kuvvet sayesinde bir statik sürtünme var demektir. Ahmet yatay yolda kaymadan yürüyor. Ahmet kaymadan yürüyorsa yine bir statik sürtünme vardır. Ahmet ileriye doğru hareket ettiğinden dolayı e, bu sefer ayaklarını geriye doğru bir kuvvetle itecektir. Burada statik sürtünme kuvveti hareket yönündedir. Bir otomobil yatay yolda kaymadan hızlanıyor. Yine bu da kaymadan hızlanıyorsa statik sürtünme kuvveti vardır ve hareket yönüyle aynıdır. Bir koli itiliyor fakat hareket etmiyorsa, bakın buradan bir kuvvet uygulanmış. Hareket etmiyorsa o zaman bu tarafa doğru bir statik sürtünme var demektir. Bir kitap masa üzerinde duruyorsa duran bir kitaba sürtünme kuvveti vardır diyemeyiz. Çünkü sürtünme kuvveti burada sıfırdır. Bu nedenle duran bir kitabın statik sürtünme kuvvetinden bahsedilemez. Cevabımız E seçeneğidir.